Kıymetli kardeşlerim, hepimiz Allah'ı sevdiğimizi söylüyoruz değil mi? Ama Kur'an-ı Kerim'de öyle bir ayet var ki bu sevginin gerçek olup olmadığını bizlere gösteriyor. Ali İmran suresinin otuz birinci ayet-i kerimesinde Mevlamız bizlere buyuruyor ki, Estaizu billah, de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Yani ne demek bu? Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin izinden gitmeden Allah'ı seviyorum demek sadece kuru bir iddiadan ibaret olacaktır arkadaşlar. Ve daha da önemlisi Allah böyle bir kişiyi sevmez ve günahlarını da bağışlamaz. Bu çok net bir ölçü arkadaşlar. Allah'ı gerçekten seven Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin izini sürer. Onu örnek alır, onun gibi yaşamaya çalışır. Çünkü sevgi iz bırakır kardeşlerim. Seviyorsan benzer olursun.